Arkadaşlar, Sevil'in Şehir Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Ben yine e, yufka yapacağım arkadaşlar. Benim canım yufka yapmak istedi. E, annemle Hasbe teyzenizle ben yapacağım. O da pişirecek. Ben pişiririm dedi. İyi dedim o zaman. Sen de pişir, altına bir minder koyayım. O da bizimle beraber hem baksın, benim ekmek yapışıma baksın. O da pişirsin. Hep beraber yapalım, nasıl olacak. Ben de hamurumu, unumu hazırladım arkadaşlar. Çok değil ya, öyle şöyle nasıl diyeyim, dokuz on yufka olsun. Anneme de bir peynirli börek yapacağım. Onu da Enes'im.
Yani uzaktan yakın çekiyor.
Peynirli börek yapacağım. Hümeyra gelmeden inşallah. Şöyle birazcık tuzunu attım arkadaşlar.
Şey uz
Hümeyra'ma da e, çayla peynirli börek yapın. O da yesin sıcak sıcak.
yakın çekiyor, o yüzden uzaklaşıyor.
Şöyle oturum arkadaşlar. Suyumu da hazırladım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun da bezlerini alın. Ben e, hazırlanana kadar bunun da şeysi gelir, alışır. Benim işim koşuşturmayla bitiyor arkadaşlar. Annemle bir karar aldık. Ben pişiririm deyince iyi o zaman dedim.
Aslında abim pişirecekti de.
E, ben de diyordum Gamber'e sen pişir Gamber diyordum. Annem de yok ben pişiririm dedi. İyi o zaman dedim.
Abim de iyi pişirir.
Abin yufkayı pişiremez lan belki. Ama babaannen eskilerin pişiricisi o.
Olsun, belki abim de biliyordur ya.
Eski pişiricilerden babaannen.
Ya bu abim de biliyordu ya. Biliyor ya.
Ki
Abim de biliyor ya diyorum. Yoksa olur mu?
ben göstereceğim la, tarif edeceğim abini.
Ha. Belki o kendisi de yapar anne. Belli olur mu? Böyle.
Kim, abin mi?
Hmm. Biliyorsa yapar kendisi de.
Ana, sen de nasıl şeysin ya Enes? Abim de biliyor, abim de biliyor. Abin kaç kere yufka pişirdi oğlum?
Ee, kaç kere biliyor musun?
Kaç kere?
On kere.
On kere mi? İyi maşallah. Biz on kere yufka yaptık ki.
Annem.
Annem
Sana bir şey anlatayım mı?
anlat.
Ama şeyden ilgili, ne anlat ya? Ee, Kurşatla ilgili.
O neymişti bari?
Şimdi biz buna spor yapıyor, tamam mı?
He.
Böyle koşuyor. Şeye gidiyor. Hani siz de oturuyordunuz şeyde. Ebem gelin, anneannem gelin orada. Biz de bundan korktuk.
He.
Melaham'ın oraya gittik.
Yürüyüş yapıyordunuz ya.
Ne?
Yürüyüş yaparken mi?
He.
Bir ara Enes yürüyüşe taktıydı arkadaşlar.
Ondan sonra
He.
gitti. Kanka dedim bak buraya girmeyelim dedim. Bir şey olur dedim, bir şey yaparlar dedim. Melahan benim kulağımı ısırıyor dedim. Ben kaçarım diyor dedim. O da yok girecek diyor. Girdik bakalım. Bisiklete bindi bu. Orada bisikleti varmışmış. Melahan'ın torununu.
Mel abin torunu yeğenini.
He işte yeğenini. Ondan sonra Bu da dedi ki abi dedim ben de. Şey dedim. Hmm, bunun teker patlamaymış dedim. He dedi. O da ne arasın gelmiş babama sormuş.
Aman.
Gittiğimizi.
Söylemişti.
He söyledi.
Ne oldu ya sonra?
Bir şey olmadı.
Kızdı mı babam?
Tabii canım. Ondan gezme dedi diye babam. Kurşat'tan ikimiz geziyorduk öyle.
Yani onun bunun hayatına girmeyin diye olur mu? O zaman kötü olur.
He.
Şurada mesela bir şey olsa ne yapabilirim? Bir şey yapamam. O yüzden baban kızdı.
Mutlaka bir o bizim peşimize takıldı.
He.
Kurşat kardeşimden yine. Çıktık toprakların üstüne ikimiz. O zaman kaç yaşındaydım? Altı yaşındaydım o zaman.
He.
Çıktık ikimiz şeylerin içine. Kumların. Böyle ıcık gittik. Aklımıza fikir geldi. Dedim ki, o dedi ki kanka dedi ben bir şey geldi aklıma dedi. Ne dedim? Buradan kumları alalım dedi.
Muhtada abimin hayatına atalım değil mi?
He. Ben de tamam dedim. Aldım kumları. Ondan sonra gittik. İkimiz bir attık kumları bir atıyor. Bu bağırıyor ama Mutlaka abi. Onun babası çıktı dışarı. Biz hemen şuraya saklandık.
He.
Lan kim o dedi. Sonra Mutlaka abi çıktı ondan sonra.
Ya Muhtada abim.
Sonra geri girdi. Bir daha attı içine toprağa. Oo, saydırdı bize birkaç yok bizde. Ta asfalt yolundan anneannemgilin oraya gittik.
<laughs>
Bir korkuyla o da gelmiş anneme sormuş. Ama Kuşat soramadı. Ama onun babası oradaydı. Nasıl soramadı? Bir de onların evini bilmiyorum.
He.
O yüzden. Onun babasına niye demedi ben anlamadım. Ondan sonra Mustafa Gil geldi. On...
Hamurdaki öze bak arkadaşlar, nasıl özlü. Neyse arkadaşlar ben e, malzemelerimi hazırlayayım eve. E, serin, e, sacımı iyileştirin, sinimi iyileştirin. Her şeyimi hazırlayayım. Ondan sonra annemle beraber kameraların karşısına çıkalım. Orada görüşürüz canlarım.
Bay bay.
Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Şimdi bezisini alacağım.
Evet.
Bezilerini ayarlayayım. Küçüklüğünü, büyüklüğünü. Hı. Sen ne yaptın ağam benim?
Allah ben de neydim? Şey yapıyorum, kurdele. Dikiyorum.
Yarın arkadaşlar çıtlanayım gidersek sulayım hazır olsun.
Aa, yarın çıtlığa mı gidiyor?
Yani gidersek diyorum canım, hazır olsun.
Sen niye sen de mi gideceksin?
Ne yalan?
Evet.
Sakat çıkarım ne demek?
Hepimiz mi gidecek?
Oralarda sasat sar bu da.
Boş olurum valla, deviririm boşlar.
Devir de kim diye. <laughs>
Hı.
Orada kuş olur mu da lan?
Olmaz olur mu Enes?
Biraz
Gittiğimiz yol hangi aynı yere mi gidecek anne biz?
iyi.
Gider ayrı gider.
Hani biz kamyondan kamyonla oynadığımız yere mi gidecek?
Orada olabilir.
Oraya da giderik.
Her yere gidilir ya. Buranın her yerinde çıtlık var.
Evet.
Şey gibi değil yani anlayacağım.
Aynen.
Koy gibi değil bura.
Köy gibi aramayacaksın dağ taş tepe. Her yeri çıtlık.
E, şuradan aşağı in direkt çıktık.
Evet.
Yasak olan her yeri çıktı.
Esas vallahi bak öyle. Bunun beş altısını
Çıktık olmayan yeri yok. Bu dünya çıtlık olarak mı doğmuş ne olmuş? <laughs> Artık bu köye çıtlık koy diyeceğim.
Bir de burada çıktık köye mi diyecek.
Evet.
ağzımız.
Anne şunu biraz daha
Ne yapıyor oğlum?
coştu söndü.
Abim benim.
Şöyle yaptım arkadaşlar. Göster bakalım Enes'in.
Teyzelerimizi göster paşam.
Enes'ine gambere şiir börek yapacağım. Ne gamberi? Gamberi.
Aynen benim anam.
Evet ablam yapalım size böyle gösterelim.
Nasıl olmuş ya? Sert gibiydi ya hamur.
Hamur mu?
Hı hı.
Olur öyle. Neyse ablam ablalarım. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ne diyeyim lan?
Selam arkadaşlarım de.
Selam canlarım.
Selam canlarım, ekmek pişireceğim, ekmek bakın siz.
Annem ekmek pişirecek arkadaşlar.
Sağ elim sağlam, ondan pişireceğim bağlı.
Bu iyi değil mi?
Pişirebilirsem.
Biz aslında arkadaşlar gamberle yapacaktık. Annem dedi ki şaşırma dedi, ben pişiririm dedi. Gamber pişiremez dedi. Annemi ne pişirecek bağlı.
Sağ elim pişirir, solak elim iş görmez de solak elim.
İnşallah annem iyi oldu.
Evim yaptığını görüyor musun?
He, sola elin yapmaz canım.
Ben kombiyi kapadım gel.
He, ne anne?
Evim yaptığını görüyor musun? Ne
Usul. Orayı çiğdem de kıram.
He, yapacak yapacak.
Anne.
Ne annem?
Ebemgilin evini açayım mı?
Daha erken ya, açma.
Ben de biliyor musun?
Kızdı bak.
Elini bilsen ya.
He, hemen ısınır.
Öyle diyor abi zaman. Yandım.
Fazla şişmeyin de. Kemal olsaydı derdi.
Korktum ya. Korktum.
Korktu mu? Nasıl yuvarlak açtım. Kemal'in yanında oldum arkadaşlar. O, onun şeysi var ya yuvarlak. İlle yuvarlak açamıyorum diyor.
Ne yuvarlağı?
Ekmeği düz açamıyor musun öyle diyor.
İyi kız.
Ne bileyim ben. Kemal işte.
Babamın işlerinden mi?
Ee, Kemal'in işleri bu işleri.
Benim babamdan o. Ama ben ona kustum.
Vallahi hamur bir şey özlü arkadaşlar.
Azıcık erken yoracaksın alacağım.
He. Acı önce yoğursam koysam olurmuşmuş var ya.
Ne yiyeceğim?